Bağlar'da dört koldan bayram denetimi. Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu'nun talimatıyla Zabıta Müdürlüğü bünyesinde oluşturulan ekipler, dört koldan ilçeyi mercek altına alarak gıda sağlığından kurban kesim ve satış yerlerine kadar geniş kapsamlı bayram denetimlerine başladı. altmış personel ve dört ekipten oluşan bayram denetim ekipleri, vatandaşların sağlığını tehlikeye atacak davranışlardan kaçınılması için uyarılarda bulundu. Amaç, vatandaşın huzurunu ve sağlığını korumak. Bağlar Belediyesi, Kurban Bayramı'na doğru vatandaşların huzurunu ve sağlığını korumak için geniş kapsamlı denetim çalışmaları yürütüyor. Dört koldan ilçenin cadde ve sokaklarına yayılan zabıta ekipleri kurban kesim ve satış yerlerinin hijyen olmasına yönelik denetimler yaparak uyarılarda bulunurken, semt pazarları, et marketleri ve fırınlarda da kontroller gerçekleştirdi. Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu'nun talimatıyla bu iş için tam gün mesai harcayan ekipler, vatandaşların bayramı huzur içerisinde geçirmesi için her türlü önlemin alındığını vurgulayarak işletme ve esnafları kurallara uymaları konusunda uyardı. Kurban Bayramı'nın Müslümanlar için taşıdığı manevi öneme dikkat çeken Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu, Bağlar halkının huzur içerisinde bir bayram geçirmesini amaçladıklarını söyledi. Allah'ın rızasını kazanmak için bayramı iyi değerlendirelim. Beyoğlu, ekiplerimiz sahada gerekli çalışmaları yapıyor, denetimler gerçekleştiriyor. Esnafımız da vatandaşımız da huzur içerisinde bir bayram süreci yaşasın istiyoruz. Vatandaşlarımızın sağlıklı koşullarda kurban kesimi yapması için gerekli tedbirleri almış durumdayız. Kurban Bayramı'nın Müslümanlar için önemi kuşkusuz kelimelerle ifade edilemeyecek kadar fazladır. Kurban paylaşmaktır, dayanışma ruhunu pekiştirmektir. Yoksulun, ihtiyaç sahibinin yüzünü güldürmektir. En önemlisi Allah'ın rızasını kazanmak için büyük bir fırsattır. Rabbimizin bizler için sunmuş olduğu bu imkanı iyi değerlendirelim. Ayrıca milyonlarca Müslüman kardeşimiz, vatandaşımız ve hemşerimiz hac farizasını yerine getirmek üzere kutsal topraklarda bulunuyor. Huzurlu ve sağlıklı şekilde memleketlerine dönmelerini temenni ediyorum. Bayramın İslam alemine, ülkemize ve tüm insanlığa huzur ve esenlik getirmesini temenni ederek tüm halkımızın bayramını en kalbi duygularımla tebrik ediyorum, dedi.